He sen başka yerdesin. Siktir git.
Hemen bak.
Ben oynarım. Nasıl oynuyorsunuz bilmiyorum ama artık oynayamayacağım belli oldu.
Adam burada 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 burada.
Kır. Tamam ben kırdım onu.
Short var.
Vururum. Bakayım.
Ultiymiş ultiymiş. Ulti basmış şey.
Olsun.
Abi sağlı sollu. Ay canım çok azaldı. Ben yer değiştiriyorum. Ben hatta orayı kapatıyorum. Özür dilerim.
Beni görüyor, beni görüyor.
Ama yani burayı da kapatma.
B long var bir tane.
Ben bunun içine girince ölüyor muyum ha?
Anlık. Aa, kapadım.
Böyle kalsam içinde full ölüyor muyum?
Adam B'de.
B'deler B'de A, A'da kimse yoktu.
Kuruyor.
Info.
Ah, iki kişiler. Biri içeride koridorda.
Çeksene aç. Ay çok iğrenç bir duvar attım buraya ben ya. Saçma sapan.
Ben hariçmiş. Aman bokum.
Seni severim.
Aman. Ben de seni seviyorum.
Long var. Short var.
Lan vuramadım. doksan dokuz vurdum Phoenix şeyde. Neresi oluyorsa bilmiyorum işte. Pencereli olan yerin arkası.
Short var.
Bir saniye, bir saniye.
Bura boş.
Şöyle. Ama Belis tam görüşümü full kapatıyor. He.
Ah be, yüz on bir vurdum B'de adam.
Q, Q ses var mı?
Yok.
Yok la hiçbir şey yok. B oynayacağız gel gel.
Abi.
B oynayacağız. Siktir et buraya gel.
Aynen.
Aa buradan geldi.
Bir tanesi çok low. Phoenix çok low.
Portal portal portal.
Portalı... Tamam, Spike düştü.
Spike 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 bende.
Bizimki gitti short.
Portala girin.
Portaldan geçin.
Teleporta girsenize.
Portala girin.
Teleporta girin. Teleporta girin.
Girdim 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 girdim.
Girdim.
Tamam, çok güzel.
Lan ay sizi şey yapmışsın.
Bir tanesi B'nin içindeydi. Heh tamam.
Oy, o çok güzeldi.
Helal.
Ayıp ediyorsun ha.
yüz on bir canı olan adama da.
Headshot atmazsın değil mi?
Bir saniye.
Aynen yüz on bir vurulmuş adamı.
Headshot attım pencereye.
Ne attın?
Headshot. Çok çişim geldi. Çok çişim geldi. Gidin gidin gidin. Koş. Flamcan koş.
Ya yakar döner açtım ya.
Koş.
Ne, nereye koşayım?
<laughs> Yakardı.
B'ye koş sen de. Sen, sen A'ya koş. A'ya, arkadan A'ya koş.
Adam orada sağında hemen.
Son on saniye.
Sağında. Aha.
Tamam ya vuramadım.
A'ya dön.
Vuramam. Adam A'ya koştu.
Ama yetişemez ki.
Yo şey burada ama. Spike buradaki zaten almamış.
He tamam o zaman.
O zaman tamam.
Sağındaydı oranın. Ben öyle oradan vurdu. Yok öyle değil, içeride sağda. İçeride sağda.
Sıkıntı yok.
Oranın adı ne acaba?
Nerenin?
Baharatçı.
<laughs> Garaj.
Ne ki?
He, baharatlar mı doğrusu?
Aa, burada, buradan araba geçmiş.
Da.
Bak burası bir garaj kapısı herhalde.
Hanı? Hmm.
Bak araba lastik izi var. Böyle
Ba gittim ba budanmış.
Şey ki aynı taktik.
Aynen.
boş burası. Neredeler lo?
Oyna Doğan hızlı oyna. Bir tık hızlı.
Teleport?
Teleport geldik.
Ya orayı kapatmasan keşke gerçekten ya. Neyse.
Ya niye?
Gö görüşümü kapattın az önce.
E gelmesin diye kapadım. Adam ya hepimizi vurursa? Ne gerek var böyle şeylere,
Adam bence B'ye gidiyor.
Doğru dedin, doğru dedin, doğru dedin.
aksiyonlara?
Tamam tamam.
We are the champions, my friend.
Artık champion.
We keep it.
Fighting to the end. Bravo be.
Çok güzel, harika.
Çok güzel bir şekilde.
Aa, ne oluyor?
Değil var ya. <laughs>
Oha!
Oğlum kim onu çıkaran?
Ben yaptım.
Hangi hayvan?
Ben yaptım.
Bir dakika.
<laughs>
Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Sen vuracak mısın be?
Hadi takım, hadi takım.
Haydi.
Haydi takım. Haydi takım, haydi. Mikrofona vurma.
Şevki bana silah al.
<laughs> Tamam ben, sen benim arkamı koru, ben sen.
İste
Beliz götündeyim.
Tamam bak burada Spike. Ama canım bitecek senin.
Benim çıkmam lazım. Oh.
Çık çık. <laughs>
Ama ölmedim ki. We are the champions, my friend. We keep on fighting to the end.
Ay. Yanlışlıkla çek. Ya yeter.
Ya susun be. Ne var yani?
Şevki.
Çok yedik.
Ya tamam da yani. Kapa şey mikrofonunu. Hayvan.
Özür diliyorum. Özür diliyorum.
Vallahi geçti.
Tamam ben pencereye bakıyorum.
Amına koyayım ya.
Öldü o.
Çok yakın. Nice.
Let's go! Resmini çeke çeke her gün. Gözlerini çeke çeke benden. Kalbim yanar. Çeke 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 benden. Çeke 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 senden.
Şevki
Efendim.
yine son ikideyiz. <laughs>
Son ikide miyiz? Söylemezsin aman.
Size çok güzel bir taktik öğreteyim mi?
Yok.
Nasıl?
B'ye gidiyormuş gibi yapıyoruz. Sonra herkes rotate'liyor ya.
<laughs>
Teleporttan mı?
Ya bay bay ya.
Evet abi değil mi?
Yapayım o zaman, kapat. Ya!
Kapat kapat gidelim hemen.
Şevki.
Tamam tamam hadi devam edelim.
Savaş başlatacağım birazdan ha.
Devam edelim.
Oh.
Teleporta, teleporta, teleporta.
Bence boş ver, bombayı al git A'ya kur.
Sen var ya bittin, bit, sen bittin.
Seyirle seyirle.
Senin var ya ağzına sıçacaklar, yemin ederim var ya vıcık
<laughs>
Sen bittin.
vıcık sıçacaklar. Sen böyle var ya bulamaç gibi olacaksın. Le rezil hale getireceksin. Senin var ya ağzına sıçacaklar aha.
Kendi yaptı kendi. Sakin ol.
<laughs>
Ya benim yüzümden ben yanlışlıkla teleporta
Ya ağzına sıçayım Beliz ya.
E çıkılmıyor girince teleporta, ne yapayım?
Hepimiz hamamda bir çimmemiz yok mu?
Olumlu. He he hadi gel.
Biçimek.
He hadi gel diyorum. <laughs> Hadi gelin buradan oynayalım.
Gel gel burada acılı şeye batır.
<laughs> Baharat,
Oha.
Bıçağını.
baharat.
Acı baharat mı lan o?
He.
He.
Anam avradına. Şuraya da acı kinyon.
Soktun mu yanacaklar. Sokacağız yanacak.
Acık da kimyon.
Ya bunlar ses veriyor, biz vermesek ne olur?
Amcalara selam, çatışmaya devam.
Hadi hamam oynayın, ben de short oynayayım.
Amcalara selam, çatışmaya devam. Hadi we are the champions my friend.
Are the champions.
We keep on fighting to the end.
Evet öyle.
Mikrofon.
Doğukan mikrofonu
Pardon.
Muamele çekiyor mikrofona.
<laughs> Doğukan yapar.
İşim geldi, acilen bitirmemiz lazım.
Arıs piçici.
<laughs>
<laughs> Doğukan.
Ana bacı sik.
Çok çişim geldi, bir de işemem geldi.
Vurmuyorum ulan seni it oğlu.
Bunların hepsi de mi kayıt altına gidiyor? Arkadaşlar kayıt
Vurmuyorum ulan seni
Evet, hepsi kayıt altında.
bilmeyenlere söylüyorum, çişim.
it oğlu.
Ve hiç montaj yapmayı falan da bilmiyorum. Direkt atacağım, haberin olsun.
Ama çiş, çişimin...
He.
Neyse, insanlar işer yani.
Evet, yapacak bir şey yok.
Da normal.
Yani bence
Sidikli belis, sidikli belis.
Ne oluyor kız? Alıştı.
atladı.
Ben bir işeyim ya.
Dur kıs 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 kıs. Bence de öldüysen git gel artık.
Acılayalım gelin.
Burada.
He onu, onu iyi dedin onu. Onu iyi dedin onu.
Ha.
Hmm. Soktuk mu ki?
Teleporta koş, teleporta koş, teleporta koş. Arkandaki teleporta koş. Lan.
Ana şimdi teleport nerede?
<laughs> Arkana dön.
Şurada hayır. De...
Nerede?
Lan hayır. Longa koş.
Sağa dön, sağa dön, sağa dön.
Sağa dön. Sağa dön.
Gir
Oradan
Ha, oradan
oradan.
koş.
düz git.
Koş.
Koş
Adam
Sağa dön bir daha.
sağda.
adam yanında olabilir.
Dümdüz git. Git dümdüz git.
Gir oradan.
Tamam tamam.
Git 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 git. Sağa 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 dön. Sağa dön.
Sağa dön.
Sağa dön. Dön. Koş.
Tamam <laughs> tamam.
Gerçekten.
Vurdum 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 bitti.
Kur direkt.
Ana sikim bir şey var.
Vur arkandakini vur.
Devam et.
Heh.
Kur çabuk, seri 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 kur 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 kur.
Kur lan!
Sakın heyecan. Sakın heyecan yapma.
Kur!
Sakın heyecan yapma.
Sakın!
Lan.
Tamam.
Hamama gir, hamama gir, hamama gir,
Git hamama saklan. Hamama saklan.
Girdi!
hamama gir. Gir hamama gir.
Allah! Ay!
Teleporta bas.
Tam orada dur. Öyle değil, öyle değil. Te- hayır, orada bakma. Orada dur.
Tamam gel Allah!
Orada dur.
Tamam.
Bir susar mısınız ya?
Heh, tamam.
Ha,
Teleport, teleport.
Sağ olun.
teleporttan geldi.
Arkandan geldi,
Arkanda,
Hayır,
arkandan geldi.
arkanda.
düz git. Koş koş.
Arkandan geldi.
Sayda koş. Sayda koş. Allah'ım ya Rabbim, çok sayda koş. Canın az. Pikleme, ölürsün. Back, backside'da bekle. Hah, orada bir dur.
Short geldi, short geldi, short geldi.
Duy.
Oradan geldi. Gelecek.
Geliyor geliyor geliyor. Pikle pikle pikle.
Gelmedi, site'a gitti,
Arkanda,
Solunda
site'a gitti.
Arkanda,
solunda.
arkanda.
arkanda.
Çözüyor.
Allah'ım.
Çözüyor.
Çözüyor çözüyor. Çözüyor Doğukan çözüyor.
Ananı sikerim seni, çözemezsin.
Let's go. We are the champions.
We are the champions.
Ya bağırma.
My friend. We are keep on fighting.
Bağır.
To the end.
Tipe bak. Ne yapıyorsun manyak?
He?
Ulan ne güzel şarkıymış bu ya.
Ne güzel şarkıymış.
Koreografiye bakar mısınız?
Çok iyi ya. Çok başarılı yani. <laughs> Salak.